Selamünaleyküm. Ee, bugün bizim farmasiden sipariş ettiğimiz e, bütün siparişlerimiz geldi. Yaklaşık bir hafta önce de Ersa'dan siparişimiz gelmişti. Bunların da bilgilendirmesini yapmıştık. Şimdi burada e, dokuz kiloluk ürünler var. Toplamda hepsi dokuz kilo ediyor. Burada misvaklı diş macunları var. Bu da çay ağaçlı diş macunu. Diş ağrısına, e, damak ağrısına vesaire iyi geliyor. Burada at kestanesi kremi var. E, ağrı kesici e, için de kullanabilirsiniz. Bu iki kat etkili olan. Bu da e, sarımsaklı şampuan. Sarımsaklı şampuan da e, saç dökülmelerine e, iyi geliyor. Ama eğer e, sipariş ettiğinizde bunu alırsanız e, bunun saçınızda e, dört beş dakika kadar beklemesi gerekiyor etkisini verebilmesi için. Şampuandan çok fazla isteyen var gerçekten.
Burada e, at kestanesi kreminin e, daha büyük olanı var. Tabii e, bunu masaj yaparak e, birkaç dakika uygulamanız gerekiyor. Genellikle bel, bel ağrısı şikayetinde kullanılıyor bu da. Bu Alaska e, jeli de at kestanesi kremi e, yerine kullanabilirsiniz. Siz de hem farmasiden hem de Ersağ'dan e, siparişlerinizi bildirebilirsiniz.